Arkadaşlar merhaba. Daha önce de bahsetmiş olduğum gibi videolarımı doğaçlama yapıyorum. Ee, çok da fazla planlamadan almış olduğum güncel geri bildirimler, yorumlarda merak edilenler üzerine e, konu tasarlıyorum ve onu hazırlıyorum. Şimdi merak edilenler içinde kuantum alanı nasıl bir yer? Yani böyle bir yer var mı? Uydurma mı? E, kimileri eleştiriyor, kimileri öyle bir alan yok, işte yanlış bilgiler vermeyin diyor. Şimdi ben kuantumun nasıl bir şey olduğunu size biraz daha hani gayret edeceğim anlatmaya. Ama dediğim gibi herkes, yani herkesin dünyaya bakış açısı, olaylara bakış açısı farklı. Şimdi ben o yüzden eleştirme taraftarı değilim. Bir şeyi eleştiriyorsanız sizin aslında tam anlamıyla ego dediğimiz o mantık, zihnin mantık, e, analitik zihin devreye giriyor ve aslında bizim hiç de çalışmak istemediğimiz alan ortaya çıkmış oluyor. Şimdi eleştirmek, evet bir şeyi eleştirebilirsiniz ama yapıcı bir şekilde kendinizi çok da fazla karşı tarafa hani dayatmadan, işte bunu yapman lazım, şu böyle, bu böyle. Bu senin bakış açın. Sen dünyaya kendi gözlerinden bakıyorsun. Hiç kimse senin gibi bakamaz oraya. Bir parmak izi kadar özeldir her şeyin. İşte yaratılışın en büyük sırlarından biri. Herkes kendine özel, parmak izi kadar. Dünyaya bakış açınız gibi ben sizin yanınızda istediğim kadar empati duygusunda olayım, sizin gibi bakamam. En basit örnek vermiştim size daha önce. Buradan size kameraya elimi döndürdüğümde ben yemin ederim ki parmağımı saat yönünde döndürüyorum derim. Hepiniz karşımda olan sizler, her biriniz yemin edebilirsiniz parmağım ters yönde dönüyor diye. Şimdi hangimiz doğru? Daha önce bunu sizle paylaşmıştım. Ben de doğruyum, siz de doğrusunuz. Mutlak bir doğruluk yok burada. Kuantumda böyle bir alan. Burada mutlak bir ölçü yok. Burada mutlak bir e, iddia edebileceğim, işte şu şudur diyebileceğim bir şey yok. Siz herkesin kuantum dediğimiz alanı işte burası, kalbi. Buradan hissediyorsanız, buradan inanıyorsanız, inancın da ötesinde bilme halindeyseniz o sizin gerçekliğiniz oluyor. Ee, kimse kimseyi kandıramaz izin vermedikçe.
Eğer siz kendi düşünce, inanç ve bir takım duygusal kalıplar içinde sıkışmış belli zihinsel duvarlar kurduysanız, ben size kuantum düzeyini yirmi dört saat anlatayım, kavrayamazsınız. Çünkü o duvarlar önünüzdedir. Önce zihinsel duvarlarınızı kırmanız lazım. Zihninizi genişletmeniz lazım kabul edebileceği sınırlar içerisinde. Kuantum dediğimiz alan sonsuz olasılıklara sahip. Sizin zihninizin kabul edebildiği kadar sonsuzluğa sahip. Eğer ben hayatımı bu prensipler üzerinden, yani her bir olasılığı bir kare olarak seçip, eğer o olasılık bana belli bir zaman sonra bir ders çıkardıktan sonra artık hizmet etmiyorsa yeni bir olasılık seçtiğimde o olasılıklar sonsuz bir şekilde kendini tekrar eder. Bu kısmen bilinçli zihnin, aslında hani kolektif bilinç dediğimiz bir alan var ya, herkes tarafından doğru kabul edilen, bu zihnin bizleri, her birimizi hapsetmiş olduğu bir sınırda bir takım farklı boyutları algılamamızı önlüyor maalesef. Ülkeler, inançları, insanların kendi içindeki farklı inanışları hep kendi içlerinde örmüş oldukları bir duvar. Bunun mutlak bir yeri, yani kuantum dediğimiz bu alanın mutlak bir yeri, mutlak bir ölçüsü yok, ispatı da yok. Ama kimse size böyle bir alan niye inanmıyorsun, böyle bir alan var demiyor zaten. Siz hayatınızı idame ettirirken ve bir takım sıkıntılar, bir takım aşamadığınız problemler yaşıyorsanız zaten bir arayışa giriyorsunuz. Artık bu gemi gitmiyor diyorsunuz. Bunun ardında farklı bir alan olmalı diyorsunuz. İşte bu zihninizin duvarlarını yavaş yavaş aşmaktır. Zihninizin duvarlarını aştıkça diğerlerine de motive edici bir takım hikayeler bırakıyorsunuz. Çünkü insanlar kendi aşamadığı bir problemi başkasının aştığını gördüğünde işte onun zihninin bir takım e, duvarları kırmasına sebep oluyor. Ve ona bir motivasyon, bir e, Umut aşılıyor. Dolayısıyla yaptığımız çalışmalarda kesinlikle e, kimsenin sizi durdurmasına izin vermeyin. Kimsenin sizi eleştirmesine izin vermeyin. İzin vermeyin derken onunla tartışın anlamında söylemiyorum. Söylemiyorum. Zaten tartışmanıza gerek yok. Çünkü o farklı bir pencereden bakıyor. O size elimin saat yönünde dönmediğini söyleyecektir. Ama siz kendi elinizi döndürdüğünde ona ben elimi şu an saat yönünde döndürüyorum ama sana göre saatin ters yönünde diyebilecek duruma geleceksiniz. İşte algı alanımızı böyle genişletmek zorundayız. Böyle olayları e, tartmalıyız. Hayatımıza ne hizmet ediyorsa onun sonsuz olasılıklarını düşünebiliyorsam ve zihnim o olasılıkları bir bir hayatıma çekebileceğini kabul edebiliyorsa, evet, bu benim gerçeğim. Size biri bunu yapma, işte e, günah, bunu yapma, e, işte boşuna umutlanıyorsun diyorsa size bir zihin duvarı çekiyor. Size bir zihin duvarı örüyordur. Siz kendi düşünce, duygu ve inançlarınızı bir bir aşabilme gücüne sahipsiniz. Bunu bilin yeter. Ama onu nasıl aşacağınızı zihninizin kabul edebileceği sınırlarda yapacaksınız. Eğer hayatınızda imkansız olarak gördüğünüz bir şeyi bana sorarsanız bu imkanı var mı diye, ben de size spesifik olarak onun imkanı var diyemem. Her şey mümkün diyebilirim. Çünkü onun sınırlarını sizin zihniniz çiziyor, benim zihnim değil. Onun için e, bir kişiyi eleştirirken lütfen karşı tarafın bakış açısının farklı olduğunu önce bir bilin. Çünkü o farklı pencereden bakıyor. Onun gerçeği farklı, sizin gerçeğiniz farklı. Eğer siz kendi yaşadığınız olaylarda sıkıntılar yaşıyorsanız ama diğer kişi size benzer problemleri çok rahat aşıyorsa, onun nasıl aştığını öğrenmeye çalışın. O yüzden burada videoları yapıyoruz. O yüzden bir takım yollar size, seçenekler sunuyoruz. Bunları kullanmak size bağlı. Eğer gerçekten e, kuantum dediğimiz bu sonsuz, mutlak olmayan alana inanmıyorsanız, onu inanıncaya kadar da kendi gerçeğinizi yaşamak zorundasınız. Herkes kendi gerçeğini yaşıyor. Bu yaşadığımız hayatı karmaşa, cehennem olarak görüyorsanız o sizin için doğrudur. Ama ben bu hayatı bize sunulmuş bir hediye, cennet olarak görüyorsam o da benim gerçeğim.
Bu gerçeği tartışamayız. Çünkü ben buradan bakıyorum, biraz önce elimi döndürdüğüm gibi siz de oradan bakıyorsunuz. Dolayısıyla bunun doğrusu yanlışı yok. Onun için kararlarınızda önce kendiniz bir tartın. Benim zihnim bu söylediklerinizi kabul ediyor mu? Etmiyorsa edinceye kadar biraz sabredeceksiniz. O zihin duvarlarını törpüleyinceye kadar, küçük küçük aşıncaya kadar sabredeceksiniz. Sabır. Azmedeceksiniz. Eğer hayatınızda bir dönüşüm, hayatınızda bir değişim istiyorsanız sabır ve azim. Kavrayamıyorsanız kavrayıncaya kadar sabır edeceksiniz. Bunu paylaşmak istedim çünkü gerçekten danışanlarımdan olsun, işte yorumlardan aldığım bir takım fikirler, geri bildirimler bana olasılıklar dünyasını henüz çoğu arkadaşımızın diyorum, bakın istisnalar tabii ki birçoğunuz da çok güzel gelişmeler yapıyor, çok güzel geri bildirimler alıyorum. Hatta bazılarını isimsiz bir şekilde diğerlerine motive olsun diye hikayelerimde paylaşıyorum. Ama hala bir takım sorunlar yaşıyorsanız kendinize çok da fazla haksızlık etmeyin. Biraz sabır ama azim. Yani e, olmuyor, işte umutsuzluğa kapılmayın. Herkes için geçerli bu. Gerçeğinizi yaşıyorsunuz. Unutmayın. Ne düşünüyorsanız onu yaşıyorsunuz. Şimdi meditasyonları yapabilirsiniz tabii ki ama meditasyonlarda odaklanma sorunu yaşıyorsanız biraz böyle e, meditasyonun da ötesinde bir takım çalışmalar yapın. Mesela e, doğanın bize sunmuş olduğu güzelliklere odaklanın. E, daha önceki çalışmamızda söyledim. Gökyüzüne odaklanın, denize odaklanın. Zihniniz daha kabul edilebilir bulur bunları. E, yani e, ne bileyim, daha önce söylediğim gibi hani o kendinizi boşlukta hissedin. Yüzerken nasıl hissedersiniz kendinizi, böyle hafiflemiş, öyle hissedin. Yani odak noktanızı biraz değiştirin. Zihin duvarları öyle zamanla öyle e, güçlü hale gelir ki artık tek gerçek o zihninizin size göstermiş olduğu duvar olur. Onun arkasını göremezsiniz. İşte bunu demek istiyorum. Yani biraz kendinize e, çok fazla da yüklenmeyin. Ama küçük adımlarla, etraftan almış olduğunuz o motive edici haberlerle e, diğerlerinin, başaramayanların Başaramadıklarına değil de başaranların başardıkları yola odaklanın. Yani e, eleştirmek çok kolay herkesi. İşte sen e, niye böyle yaptın? Sen niye bunu yapıyorsun? Oğlum doğrusu bu. Kızım doğrusu şu. Hayır. Tabii ki fikirlerinizi söyleyeceksiniz. Ancak mutlak doğru, mutlak gerçek yok. Herkes kendi bilinçaltı programının senin yani hayatına yansıttığı kadar gerçek görüyorsun. Onun için dediğim gibi bu konuda biraz esnek olalım kendimize. Çok fazla karamsarlığa kapılmayalım. Daha çok böyle kimler başarmış, nasıl başarmış, daha böyle motive edici alanlara odaklayın kendinizi. Tekrar söylüyorum. Eğer bana spesifik olarak bir şey soruyorsanız mümkün mü bu diye, ben de size derim ki her şey mümkün. Zihniniz kabul edebildiği sınırlarda, zihninizin duvarlarını aşabildiğiniz sınırlarda mutlak bir kuantum alan yok. Siz o alanı belirliyorsunuz. Bu bilgileri vermek istedim çünkü gerçekten e, hala e, bu kuantum kuantum dediğimiz şeyi e, çok böyle mutlak bir e, alan gibi algılıyorsunuz. Hayır, orası belli bir sınırı olmayan, herkese göre değişen, sonsuzluk dahi herkese göre değişen bir algıya sahip bir alan. Onu kullanabiliyorsanız, onu esnetebiliyorsanız ne mutlu size. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.